Uluğ Bey Metni Cevapları ve Soruları Tuna Yayınları dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa altı sekiz altı dokuz yedi sıfır yedi bir yedi iki yedi üç yedi dört Bilim ve Teknoloji Teması Uluğ Bey Metni Cevapları dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa altmış sekiz Cevabı Hazırlanalım soru. Aşağıdaki bilim insanlarından hangilerini tanıyorsunuz? Bunların bilime katkılarını arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. birinci. Aziz Sancar. Aziz Sancar, Türk bilim insanı ve iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü sahibi bir biyokimyacıdır. Özellikle D N A onarımı, hücre dizilimi ve kanser tedavisi konularındaki çalışmalarıyla tanınır. Bilim dünyasında büyük bir saygınlık kazanan Sancar, araştırmalarıyla D N A'nın kendini nasıl onardığını ve bu süreçte hücresel mekanizmaların nasıl çalıştığını açıklığa kavuşturmuştur. İkinci İbn Sina. İbn Sina, Batı'da Avicenna olarak da bilinen, İslam dünyasının ve insanlık tarihinin en önemli bilim insanlarından biridir. İbn Sina, özellikle tıp, felsefe, matematik, astronomi, kimya ve fizik gibi pek çok alanda yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. üç. Piri Reis. Piri Reis, Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü denizcisi, harita bilimcisi ve coğrafyacısıdır. Piri Reis, özellikle Dünya Haritası ve Kitabı Bahriye adlı eseriyle tanınır. Yaptığı haritalar ve denizcilik bilgileri, döneminin çok ötesinde bir ayrıntı ve doğruluk taşımaktadır. Soru, aşağıdaki metni okuyunuz. Bu metinde anlatılanlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Türkiye'nin ilk bilgi işlem merkezini kuran Koksal, Türkiye'nin ilk bilgisayar ve yazılım mühendislerinden Aydın Koksal, bin dokuz yüz altmış yedide Hacettepe Üniversitesi'nin kuruluş çalışmalarına katılarak ilk bilgi işlem merkezini kurdu ve yönetti. bin dokuz yüz yetmiş birde Türkiye Bilişim Derneği'ni kurdu. bin dokuz yüz yetmiş beşte Bilişsel Dil Bilim Dalı'nda bilim doktoru unvanını aldı. Türkçenin bir bilim dili olabileceğine olan inancıyla saymak kelimesinin sayım yapmak, sıralamak, döküm yapmak anlamlarından yola çıkarak bilgisayar adını türetti. bin dokuz yüz altmış dokuzda Hacettepe Üniversitesi'ne ilk bilgisayar alınırken, Koksal sözleşmeye makinenin adını bilgisayar olarak yazdırdı. Daha sonra gazeteye verilen bir ilanda da bilgisayar adını ilk kez o kullandı. Bununla yetinmedi, bilgisayar ve yazılım alanında kullanılan tüm terimlere Türkçe karşılık bulma çalışmasına girdi. Memory, memory yerine bellek dedi. Hardware, hardware yerine donanım, software, software yerine yazılım, processing, processing yerine bilgi işlem, update, update yerine güncellemek, informatics, informatics yerine bilişim karşılıklarını türetti. Yaklaşık iki bin beş yüz bilişim terimine Türkçe karşılıklar buldu. Cevap, günümüzde çok kullandığımız terimleri bulan kişiyi tanıdığım için çok mutlu oldum.
Ancak günümüzde bazı insanlar hala bu kelimelerin yerine yabancı karşılıklarını kullanıyorlar. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa altmış dokuz cevabı. Uluğ Bey, metnini noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Uluğ Bey, bin üç yüz doksan dört bin dört yüz kırk dokuz. Uluğ Bey'in kendisini bilmiyorsan bile dedesini mutlaka duymuşsundur. Evet, o çok meşhur bir insanın torunu. O zaman neden dedesini değil de onu anlattığımı soruyorsun? Yanıt basit, dedesi çok meşhur bir adam ama bilim konusunda torunuyla boy ölçüşmesi olanaksız. Uluğ Bey'in dedesi, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurmuş olan Aksak Timur'dur. Zaten Uluğ Bey, Büyük Prens demektir. Esas adı Muhammed Tuğragay'dır. Uluğ Bey, babasının ölümünden sonra on altı yaşında tahta çıkar. Hükümdarlık yaparken de gönlü bilimdedir. Öyle deyince sakın aklına bilimi çok sevdiği ama ondan uzak yaşadığı gelmesin. Gerçek bir bilim insanı gibi çalışır. Matematikte ve astronomide önemli başarılara imza atar. Onun hayatı, bilimin nasıl büyük bir tutku olduğunu gösterir. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yetmiş cevabı, sana bir taht veriyorlar ve hükümdarsın diyorlar. Sen ise, iyi de ben bilim yapmak istiyorum, diyorsun. Gerçi Uluğ Bey hükümdarlığının gereklerini hakkıyla yerine getirir. Dedesi gibi savaşmaz ama ülkesinin yönetimini sağlamlaştırır. Uluğ Bey, büyük bir astronom ve büyük bir matematikçidir. Hükümdarlığının olanaklarını bilimi geliştirmek için kullanır. Çağının en gelişmiş rasathanelerinden birini yaptırır. Rasathane, gözlem evi demektir ve içinde uzayı gözlemlemek için gereken her şey vardır. Öyleyse Uluğ Bey'in dedesinden çok daha fazlasını istediği söylenebilir. Dünya ile yetinmeyip uzayı fethetmenin peşindedir. Semerkant'ta büyük bir medrese yani üniversite kurar. Zamanın en büyük bilim insanlarına bilim yapmaları için gerekli olanakları sunar. Uluğ Bey'in devleti, oğluna kalır ama bilim için yaptıkları bütün insanlığın malıdır. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yetmiş bir cevabı, bir. Etkinlik, kara gözlü, siyah saçlı bir bebekleri oldu, cümlesindeki kara ve siyah kelimelerinin anlamları aynıdır. Yazılış ve okunuşları farklı ancak anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Soru, aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını okuduğunuz metinden bularak örnekteki gibi ilgili kutucuğa yazınız. Cevap. İkinci etkinlik soru, okuduğunuz metinden alınan bazı kelimeler aşağıdaki kutucuklarda verilmiştir. Ancak kelimelerin bazı harfleri eksiktir. Bu kelimeleri anlamlarından hareketle yanda verilen harfleri kullanarak tamamlayınız.
Cevap: dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yetmiş iki cevabı, üç. Etkinlik soru, Uluğ Bey'le ilgili soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. Soru, ailesinde bilimsel çalışmalarıyla tanınan biri var mıdır? Cevap, ailesinde dedesi bir hükümdar olan Aksak Timur'dur. Bilimsel çalışmalarıyla tanınan biri yoktur. Soru, Uluğ Bey ne anlama gelmektedir? Cevap, Uluğ Bey, büyük prens demektir. Soru, neden hükümdarlık yapmak istememiştir? Cevap, bilimle uğraşmak istediği için hükümdarlık yapmak istememiştir. Soru, bilimin hangi alanlarında çalışmalar yapmıştır? Cevap, bilimin matematik ve astronomi alanlarında çalışmalar yapmıştır. Soru, hükümdarlık imkanlarını hangi amaçla kullanmıştır? Cevap, hükümdarlık imkanlarını bilimi geliştirmek için kullanmıştır. Dördüncü etkinlik soru, bu ifade aşağıdakilerden hangileriyle tamamlanabilir? İlgili kutucukları işaretleyiniz. Cevap. Beşinci etkinlik soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Soru, bir yazının, bir kitabın bölümlerinin başına konulan ve konuyu kısaca tanıtan söze başlık denir. Buna göre sizce okuduğunuz metnin başlığı ile içeriği uyumlu mudur? Cevap, evet, uyumludur. Soru, neden böyle düşünüyorsunuz? Aşağıya yazınız. Cevap, çünkü metinde tanıtılan, kendisinden söz edilen kişi başlıkta adı geçen kişidir. Soru, bir yazıya verilen başlık. Yazının ana fikrini içermeli. İlgi çekici ve anlamlı olmalı. Olabildiğince kısa bir başlık olmalıdır. Buna göre siz bu metne nasıl bir başlık verirdiniz? Cevap, Hükümdar Bilim Adamı. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yetmiş üç cevabı, altı. Etkinlik. Soru, Uluğ Bey adlı metni konuları bakımından aşağıdaki metinle karşılaştırarak ifadeleri uygun şekilde tamamlayınız. Türkiye bir yıldıza ve onun ötegezegenine ad verdi. Uluslararası Astronomi Birliği'nin kuruluşunun yüzüncü yılı nedeniyle keşfedilen yeni yıldızlara ve onların ötegezegenlerine ad verme hakkı üye ülkelere tanınmıştı. Türk Astronomi Derneği de bir kampanya başlatarak L U A S P elli iki yıldızı ve I A S P elli iki B ötegezegenine ad arayışa başlamıştı. Bu kampanya kapsamında okullardan, üniversitelerden ve bilim merkezlerinden gelen ad önerileri toplandı. Üç aydan fazla süren çalışma sonucunda geçtiğimiz Aralık ayında Türk Astronomi Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Küçük bu yıldızın adının Anadolu, ötegezegeninin adınınsa Göktürk olarak belirlendiğini açıkladı. Türkiye'ye dört yüz elli yedi ışık yılı uzaklıktaki Anadolu yıldızının ilkbahardan sonbahara kadar ülkemizden gözlemlenebildiği de belirtildi. Cevap: Uluğ Bey adlı metinde Uluğ Bey'in kim olduğu ve bilime katkıları konusu işlenmiştir.
Yukarıdaki metinde yeni keşfedilen bir yıldıza ve onun öte gezegenine Türkçe ad verme konusu işlenmiştir. yedi. Etkinlik. Soru: Aziz Sancar hakkında yaptığınız araştırmadan hareketle hazırladığınız kısa sunumu arkadaşlarınızla paylaşınız. Sunum öncesi prova yapınız. Sunumunuzda nezaket kurallarına uyunuz ve beden dilinizi etkin kullanınız. Kelimeleri anlamına uygun kullanmaya dikkat ediniz. Cevap: Aziz Sancar kimdir? Doğum: Aziz Sancar, bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin, Savur'da doğdu. Eğitim: İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde biyokimya alanında doktora yaptı. Bilimsel çalışmaları, D N A onarımı, hücre döngüsü ve kanser tedavisi üzerine yaptığı araştırmalarla tanınır. Özellikle D N A'nın U V ışınlarıyla hasar gören bölümlerini onaran mekanizmaları keşfetmesi önemli bir buluştur. Nobel Ödülü, iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazandı. Bu ödülü, D N A onarımı konusundaki çalışmalarıyla aldı. Diğer başarılar: Aziz Sancar, bilim dünyasında birçok ödül kazandı ve bilim insanlarına örnek olmaya devam ediyor. Aziz Sancar, Türkiye'nin gurur kaynaklarından biri olup bilime yaptığı katkılarla tanınan bir isimdir. sekiz. Etkinlik soru, aşağıda üç noktanın kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz. A. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. B. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten ötürü açıklanmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur. Cevap: dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa yetmiş dört cevabı dokuz. Etkinlik soru, Uluğ Bey metnini bir kez daha okuyunuz. Metnin önemli gördüğünüz noktalarım aşağıya not alınız. Not alırken ayrıntılara girmeyiniz. Cevap: Önemli gördüğünüz noktalarım. Uluğ Bey'in dedesi ünlü bir hükümdar olan Aksak Timur'dur. Uluğ Bey on altı yaşında hükümdar olmuştur. Matematik ve astronomide büyük başarılara imza atmıştır. Aynı zamanda iyi bir hükümdarlık da yapmıştır. Hükümdarlığın olanaklarını bilimin gelişmesi için kullanmış, çağının en gelişmiş rasathanelerinden birini yaptırmıştır. Semerkant'ta büyük bir medrese kurmuştur. onuncu Etkinlik soru, siz ileride hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Bu mesleği neden seçtiğinizi aşağıya yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Ben ileride avukatlık mesleğini yapmak istiyorum. Çünkü avukatlar, adaletin sağlanması için çalışan insanlardır.
Ben de adaletin sağlanmasına katkıda bulunmak istiyorum. Sonraki metne hazırlık soru, E B A'dan bilinçli su tüketimi ile ilgili bir kamu spotu izleyiniz. Merak Virüsü, metninin beşinci etkinliğine yöneliktir. Cevap, E B A'dan su kaynaklarını bilinçli tüketiyor musun adlı videoyu izledim. dördüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Bilim ve Teknoloji Teması sayfa altı sekiz altı dokuz yedi sıfır yedi bir yedi iki yedi üç yedi dört Uluğ Bey Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.